Canlı olarak sunduğumuz Yaşamaya Değer programı devam ediyor. Bugün çok kararlıyız. Anneler Günü'nden bir gün önce daire sahibi olmayan kalmasın diyoruz ve birbirinden şık projeleri tanımaya devam ediyoruz. Şu anda Sayın Osman Nuri Bakırcı stüdyo konuğum. Osmanlı İnşaat Yapı'nın sahibi kendisi ve birçok projeye imza atmış biridir bugüne kadar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Bu arada ben kahvemi içiyorum.
Kahve saatinde <laughs> çok güzel, <laughs> ne güzel, çok mutlu oluyoruz biz de.
Böyle hem kahvemi içerek
Şu anda izleyicilerimizin kahve sohbetine ortak oluyoruz birlikte.
ortak oluyoruz. Davet ediyoruz aynı zamanda kahve içmeye.
Kesinlikle, elbette. Osmanlı İnşaat Yapı'dan konuşmak istiyorum.
Nasılsınız?
Çok uzun yıllardır sektördesiniz ve birçok proje yapmış durumdasınız.
Tabii. Evet, Beylik Konakları 6. projemiz.
Hı hı.
Beylik Konakları Medya Şehir projesiyle beraber olan, 1040 konutu bulan, 1+1, 2+1, 3+1 artı dublekslerden oluşan Beylik Konakları.
Hı hı. Medya Şehir sizden daireler aldı değil mi tüm üyeleriyle?
Tabii aynı zamanda Medya Grup da bünyemizde bizim.
Hı hı. Basınla iç içeyiz diyorsunuz.
Basınla, diyanetle, emniyetle iç içeyiz.
Hı hı.
Şimdi Osmanlı İnşaat Yapı'nın en büyük özelliği zaten vade farkı, faiz, kefil istememek.
Hı hı.
İşte bunu da biz ilk piyasalarda veya işte inşaat sektöründe ilk gündeme getiren Osmanlı İnşaat Yapı'dır.
Hı hı.
Ve 1400'e yakın şu anda evinde oturan müşterimizle, 1000'e yakın evini bekleyen müşterilerimizle ve halen de Osmanlı İnşaat Yapı bünyesine yeni katılan müşterilerimizle mutlu ve huzurlu bir şirketiz.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyden önce biz şunu kabul ettik ve müşterilerimizle beraber kabullendik.
Hı hı.
Her insan ev sahibi olmalı. Yani biz işte banka kredisi, kefil, vade farkı, faiz, bunları hiçbir zaman için talep etmedik ve etmeyeceğiz de.
Hı hı.
Bundan sonra da aynı konsepte çalışacağız.
Bugün konuğumuzsunuz şu anda, görüntüler ekranda. 1+1 daire 56 bin liradan geçen hafta sadece programımızda ilk kampanya başlamıştı. Şu anda da kampanyamız sürüyor. Sizin aracılığınızla devam etmek ve izleyicilerimizi davet etmek istiyoruz.
Devam ediyor. O kadar bir de şimdi öyle 15 gündür bu devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi de Anneler Günü olduğu için biz şey yapalım dedik. Anneler Günü'ne özel devam ettirelim.
Hı hı.
Bu hafta son olmak kaydıyla.
1+1 56 bin liradan daire sahibi olacağız.
Evet.
Nasıl ödeyeceğiz?
%25 ve %30'u işte bir kısmı nakit, gerisi 60 aya kadar sıfır faiz.
Hı hı hı.
Banka kredisi vade farkı olmadan direktmen geldiği zaman işlemini yapıp 18 ay sonra evine taşınabilir.
Hı hı.
Şu anda inşaatımız başladı, devam ediyor zaten hızlı bir şekilde. İşte Beylik Konakları, Fildişi Osmanlı Konakları, Nadide Evleri, İmranlı sitesi ve hemen yanı başı Beylik Konakları.
Hı hı. Beylik konaklarında şu anda bu proje maketinin tamamını görüyoruz. Sosyal alanlar neler düşündük?
Evet.
Bol yeşil alan hakim sanıyorum projeye Osman Bey.
Şimdi şöyle bir şey, biz Osmanlı İnşaat Yapı olarak her zaman ilkleri gerçekleştirdiğimiz için Esenyurt'un önemli projelerinden bir tanesi ve aynı zamanda da yeşil alan, sosyal yaşam alanı
Hı hı hı.
Hı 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 hı.
sosyal yaşam alanı ve kapalı çocuk oyun parkıyla.
Hı hı.
Şimdi bizim en değer verdiğimiz çocuklarımız.
Hı hı.
Bugün ve gelecek için zaten çocuklarımız için bütün değerlerimiz. Kapalı çocuk oyun parkı bugün hiçbir projede bulunmamaktadır. Aynı zamanda işte ufak minyatür hayvanat bahçesi, işte havuzlar, çift havuz var.
Hı hı.
İşte sauna, fitness center, alışveriş merkezi ve her şeyden önemlisi güvenliğe ve ağır bir önem verdik.
Hı hı.
İşte mesela biz birçok projeyi işte biz izleyicilerimiz ve müşterilerimiz dolaşabilir.
Tabii çok önemli.
Bunu biz her zaman için deriz.
Hı hı.
Bahçe duvarına bugüne kadar hiçbir firma bahçe duvarının altına fore kazık, yani 20 metre aşağı inerek onun üstüne perde duvarı yapmamıştır. Bunu ilk Osmanlı İnşaat olarak biz gerçekleştirdik ve devam edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi biz şuna devamlı <clears throat> firma olarak bizim konseptimizde her şeyden önce yaşam alanı, güvenilir bir alan ve sağlıklı bir ortamda yaşamayı, evden veya siteden içeri girdiği zaman bütün sorunlarını dışarıda bırakıp orada huzurlu bir yaşam alanı seçmesi.
Hı hı.
Bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve birçok projemizde gerçekleştirdik. Beylik evlerinde de devam ettiriyoruz.
Beylik evlerde 56 bin liradan daire sahibi olabileceğiz %0 faizle.
%0 faiz.
Bunu çok önemli vurgulamak istiyorum çünkü izleyicilerimiz bu tip fiyatları ve bu tip kampanyaları takip ediyorlar. Yurt içi yurt dışı satışlarımız nasıl? Yayından sonra birçok misafir geliyor sanıyorum sitenizi tanımaya.
Şimdi şöyle bir şey, bizim yurt dışında da emlak şirketlerimiz var.
Hı hı.
Ve aynı zamanda müşterilerimizin %20'sini Avrupa'dan gelen müşterilerimiz oluşturuyor zaten.
Hı hı.
İşte Hollanda, Almanya, bu taraflardan Belçika, İsviçre ve biz yurt dışından gelen müşterilerimize Osmanlı İnşaat Yapı bünyesine bekliyoruz.
Hı hı. Çok kozmopolit bir yaşam bizi bekliyor o zaman yaşarsak sitenizde, değil mi?
Şimdi
Komşularımız yabancı olabilir, her dilden, dinden, ırktan.
şöyle bir şey ama şu bir gerçektir. Bu komşularla güzel diyaloglar içinde <clears throat> olabilmeyi veya nasıl yaşanılabilir öyle bir yaşama alanı gerçekleştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün <clears throat> işte balkondan aşağı baktığınızda bir suyu görebileceksiniz veya işte bir hayvanat bahçesini görebileceksiniz veya işte kışın çok soğuklarda çocuğumuz işte evin içinde ne yapar?
Hı hı.
Çünkü enerjisini atmak zorunda.
Hı hı.
Kapalı çocuk oyun alanları geliştirdik. İşte kreşi olsun, site servisi olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunları aynı zamanda da gerçekleştiriyoruz.
Bu tip sosyal alanlar yaşamımızı gerçekten çok kolaylaştırıyor.
Çok kolaylaştırıyor.
Haklısınız.
Bir de şimdi düşünebiliyor musunuz? İşte çocuğunuzun 24 saat evde kapalı kaldığını, o enerjiyi tüketmesi lazım.
Hı hı. Evde kapalı olduğunu. Hı hı.
Açık oyun parkıyla sadece bitmiyor.
Çok haklısınız.
Yaş gruplarına göre işte kapalı çocuk oyun alanı ve aynı zamanda işte tenis kortlarıyla, yürüyüş alanlarıyla
Hı hı.
her noktasını, alanın her noktasını değerlendirmeyi amaçladık. Ve bugün ev almak isteyen izleyicilerimize biz şimdi <clears throat> fiyatın daha
Hı hı. 56 bin lira gibi şok bir fiyatla gerçekten stüdyo konuğumuzsunuz ve de çok şık bir proje.
da dışında <clears throat>
Hı hı.
Nasıl bir yerden daire alacak ve alacağı dairenin özellikleri nedir?
Hı hı. Nasıl bir yaşam bekliyor bizi Beylik Konakları'nda?
İşte biz Esenyurt'ta.
Evet.
Esenyurt bugün, bunu ben her programda da söylüyorum zaten.
Hı hı.
Dünyanın en hızlı